Arkadaşlar kolay gelsin. Şimdi e, bugün çok güzel bir ders dinledim. E, Fikret Çetin Hoca güzel bir konu anlattı. Burada Dücane Cündioğlu'nun e, dile getirmiş olduğu bir saçmalığı ifade etti. Yani adamın öncelikle şöyle bir ifadesi var. Bir insan e, İslamlaşabilmesi için öncelikle Araplaşması gerektiğini savunuyormuş. Tabii ki bu videonun linkini görürsünüz. Oradan ben tamamını yirmi bir dakikalık bir video tamamını dinlemenizi tavsiye ederim. Yani bir kimsenin İslam'ı kabul edebilmesi, Müslüman olabilmesi için öncelikle Araplaşması gerektiğini vurgulaması kadar. Yani ben şu ana kadar böyle gerçekten insanı hayretlere düşüren, hayretlere sevk eden, yani inanılmaz böyle bir iddia hiç ömrümde duymadım. Yani ama böyleymiş demek ki bir insan Müslümanlaşabilmesi için öncelikle Araplaşması gerekiyormuş. Dolayısıyla yani bir kimse Araplaşmadan kesinlikle Müslümanlaşamıyormuş ya da İslamlaşamıyormuş. Hani böyle saçma sapan bir argümanın e, temellendirilmesini biz kendisinden bekliyorduk. Bunun arka planı nedir, nasıl yapılır? Öncelikle bunu söylemesi gerekiyordu ama tabii ki kendisi böyle bir şey anlatmıyor. E, bir diğer konuda e, Fikret Çetin Hoca'nın da çok güzel bir şekilde cevap verdiği bir konu. Yani yine Dücane Bey şöyle bir iddiada bulunuyor. Kur'an-ı Kerim'deki nas ifadeleri genellikle Arapları ifade ediyormuş. Ya o zaman da sormak gerekiyor. Madem Kur'an-ı Kerim'deki nas kelimesi, yani insanlar kelimesi Araplar kelimesini ifade ediyorsa şayet, ya o zaman da şunu söylemek lazım. Yani e, bir ayet var, meşhur bir ayet. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. E, bu meşhur bizim anlattığımız bir şey, olay. E, Yüce Allah burada ne diyor? Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. O zaman soru şu. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun ayetinde, o zaman madem insanlar Araplar kelimesine denk geliyorsa şayet, e, Araplar sadece Allah'a ibadet etmek, onu tanımak, onu bilmek, ona kulluk etmek üzere yaratıldı. Peki Araplar dışındaki insanlar ne için yaratıldı? Yani bir Türk, bir e, İngiliz, bir Fransız ya da başka coğrafyadaki bir insanın temel yaratılış amacı ne? Bu dünyayı gönderiş amacı ne? Bunu nasıl algılayacağız? Yani bunlar gerçekten insanı hayretlere düşüren bir takım iddialar. Ee, yine Peygamber Efendimiz bütün insanlığa peygamber olarak gönderildi. Kur'an-ı Kerim'de sabit. O zaman sadece Hazreti Muhammed Aleyhisselam e, sadece Araplara gönderilmiş, bölgesel, yöresel ve peygamberliği, nübüvveti ve risaleti sadece kendi dönemiyle sınırlı ve başkaları ilgilendirmeyen bir peygamber mi oluyor? E, o zaman onun tebliğ etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de yine sadece bölgesel ve yöresel, sadece kendi coğrafyası ve tarihiyle sınırlı olmuyor mu? O zaman O zaman ya günümüzde de o zaman artık İslam'ın, peygamberin ve Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir hükmünün olmaması gerektiğini söylememiz gerekmiyor mu? Bunlar çok ilginç gerçekten. Ee, yine aynı şekilde Dücane Bey, e, onu da Enis Doko Hoca çok güzel bir video yayınladı bir hafta önce. Mesela neden Allah'ın akletme sıfatı diye bir sıfatı yok diye itiraz ediyor Düca-, e, Dücane. Yani şimdi E, insanoğlunun sıfatlarıyla e, zaman ve mekan üstü bir ilahı, Allah'ı tanımlamaya çalışmak ya da insana sahip olmuş olduğu kısıtlı bir takım sıfatlarla, niteliklerle, özelliklerle Tanrı'yı nitelendirmeye ve Tanrı'yı onun üzerinden anlamlandırmaya çalışmak insana böyle bir e, ilginç soru sormaya yöneltiyor gerçekten. Yani bunu Dücane Bey tabii ki biliyor olması gerekir ama böyle bir soru sorması bizi gerçekten üzüyor. E, o zaman biz şöyle bir soru da soralım, yani Allah haşa neden yemiyor, neden içmiyor? E, bunları da mesela sorsak ve bunlar üzerinden artık e, bayağı bir maalesef itikadı açıdan e, çok da seviyesiz e, muhabbetlere, hatta gırgır şematede gelmiş oluruz. Yani Allah yardımcımız olsun, bu tarz konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Herkesin her dediğine e, peşinden gitmememiz lazım. Aynı zamanda Fikret Çetin Hoca'ya da bu yapmış olduğu e, yani cevaptan dolayı da teşekkür etmek lazım. Çok da güzel cevaplar veriyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerine hareketle muhteşem e, itirazları ve söylemleri var. Allah kendisine razı olsun. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar.